Dünyalar benim olmuştu. Bir an önce sana kavuşmak için kuş olup uçmak istiyordum.
Sonra da gittin o züppeyle evlendin öyle mi? He? Bu kadar basit öyle mi? Tek bir kelime bile konuşmadan gittin evlendin öyle mi? Ya sen hem kimden neyin hesabını soruyorsun sen ya? Sen kendin bana söylemişsin sadık kalamamışım diye. Burada bana neyin hesabını soruyorsun?
Yalanlarla başladım. Evet yalan değil. Dinlese sevgili. Benimle oynama. Benimle başladın, evet yalan değil dinle. Benimle oynarsan kafan yine firarda. Şimdi kullanıyorum maddeler firarda. Benimle oynama. Oynarsan ağlarsın. Senin değil ki lan. Bu kalp benim yar. Kafam yine firarda, anlasana sevgilim. Yalan değil bak. Yalan değil işte. Kafam yine firarda, dinle sen sevgili bak. Oynadı raplerin bu telafisi yok işte. Kalbim atmıyor yine dinlesene sevgili. Yalanlarla başladım, bir aşkı getirdin önüme. Sevgili dinle sen, sen seni dinle benim. Benimle oynama lan, oynarsan ağlarsın. Hadi bana yola çık, dinle sen sevgili bak. Vur hançeri sapla işte kalbime. Vurdun işte kalbimden, anladın mı sevgili? Vur vur hançeri lan sapla işte yüreğime. Vurdun işte öylece, gittin işte öylece. Nedir ki bu telaşın, anlamıyorum kardeşim. Önemli bir vurdun işte, gittin işte öylece. Vurdun işte darbeyi ve vurdun işte hançeri. Sapladım gittin işte, nedir bu telaşın? Duygularım tercümandı işte benim hayatım. Nedir kardeşim bir dinle, nedensiz sorular var. Nedensiz sorular var hayatımın içinde. Nedensiz sorular var hayatımın içinde. Vur! Yine sessiz olmayan bu hayatta. Nedensiz sorular var hayatımın içinde. Anlamsız hayatım bu içindeyim kardeşim, bir dinle haydi haykıracağım son sözlerim bak yine. on beşimde bir güzele vuruldum. El alkaşlarına çattı, gelmedi. Ben onun yolunda koştum, gelmedi. Aa, geleceğim dedi, gitti, gelmedi. Ben onun için var ya, hayatımdan vazgeçtim, yine gelmedi. Bekledim, ben onun uğruna ölürüm dedim. Ama ne oldu ki yine gözlerini çattı, gelmedi. Ben onun, ben onun var ya gözlerine vuruldum, gözlerine. Bir gün geleceğine eminim. Gelecek ve beni görecek. Ama o zaman var ya, o zaman, o zaman ben ona bakmayacağım. Nedenini sorma işte. Ben ona bakmayacağım, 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 bakmayacağım.
Ben yirmi yedi Hüsran. yirmi yedi Hüsran. Gaziantep. Gaziantep baba. Yalnızlığın başkenti. Başkenti. Special Four. Kasım Demir. Baba. Ve altmış üç katliam. Slow'un King'i. Bu sese kulak ver. Kulak ver baba. Yeniden. Yeniden.